At kılı solucanı, Nematomorpha grubuna ait parazitik bir solucandır. Dişi at kılı solucanı çiftleştikten sonra yumurtalarını suya bırakır ve larvalar buradan çıkar. Bu larvalar genellikle mayıs sinekleri veya sivrisinekler gibi diğer omurgasızlar tarafından yenir. Böcek konakçının vücuduna girdikten sonra larvalar konakçı ölene kadar uykuda kalır. Daha sonra bir sonraki konakçı olan cırcır böceği gibi başka bir omurgasız tarafından tüketilir. Larvalar cırcır böceğinin içine girdikten sonra vücut boşluğuna yuva yapar ve besinleri doğrudan cırcır böceğinin derisinden emmeye başlar. Ancak en rahatsız edici olanı, solucanın cırcır böceğinin davranışlarını kontrol altına almasıdır. Solucan tamamen büyüdüğünde, cırcır böceğini bir su kütlesine atlamaya zorluyor. Solucan suyu hissedebiliyor ve cırcır böceğini suya doğru sıçraması için yönlendiriyor. Suya girdikten sonra, solucan cırcır böceğinin vücudundan fırlar ve cırcır böceğini ya boğulmaya ya da bir balık tarafından yenmeye terk eder. Artık özgür olan solucan, bir eş bulmak ve döngüyü yeniden başlatmak için yüzerek uzaklaşır.